Ablacığım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Saçların
Evet, sarışın oldum geldim.
300'e mal oldu, 300'e.
bana bak. Çok güzel olmuş.
Teşekkür ederim.
Kaça patladı?
300'e.
Canım esmer istediği zaman 20 lira veriyorum. Kuaföre gidiyor, esmer olup geliyor. Canım sarışın istediği zaman 20 lira veriyorum. Kuaföre gidip gelip sarışın oluyor. Ayda 20 liraya aşkımı değiştiriyorum.
Yürü Mustafa abi, yürü.
Ama temeli aynı, temeli aynı.
<laughs> Bu sefer 300 biraz
Açmak gerek oldu.
Tuzlu ama Shakira gibi hanım oldu.
ama Shakira gibi oldu diyor. Shakira halt etmiş. Buradan da kendisine sesleniyorum. Shakira, eğer bizi izliyorsan halt etmişsin sen. Bravo. Sevgili seyirciler, şöyle gösterebilirim. Albümün tamamı Meksika'da. Meksika'da, abim burada Hint Okyanusu'nda.
Atlantik.
Atlantik mi?
Evet.
Tabii Meksika'da Hint Okyanusu'nun işi ne?
Estağfurullah.
Kaç sene bir de şey oynadım ben, coğrafya öğretmeni oynadım. Allah'ım ya Rabbim, gösteriler, geceler, yemekler filan falan. Romantizme bakar mısın?
Banu Alkan gibiyim orada.
Banu Alkan, onu şimdi yakınız, onu diyemem.
Estağfurullah.
Buradan kendisine sesleniyorum. Afrodit, saygımız sonsuz. Ama Shakira, halt etmişsin sen.